İstenmeyen tüylerinizden için lazer epilasyon uygulamasına başvurduğunuzda bireysel özellikleriniz büyük önem taşır. Özellikle de cilt tipiniz, kıl renginiz ve kıl tipiniz. E, cilt tipinde, cilt tipi bizim için e, lazer epilasyonda dalga boyu seçimi için çok önemlidir. beş çeşit cilt tipimiz vardır. bir ve ikinci grup diye adlandırdığımız cilt tipinde kişiler çok açık renklidir ve beyaz, yani çok açık renkli tüylere sahiptirler. Bunları Avrupa ırkı diye tabir edebiliriz. Üçüncü grupta da kişiler kumraldır. Hani biraz daha koyu renk tüyleri olabilir. Biraz daha hani esmerle çok beyaz arasında cilt rengine sahiptirler. dört ve beşinci grupta Asya ve Zenci dediğimiz gruptur. Yani bizim çok esmer diye tabir ettiğimiz gruplardır. Bu gruplar bizim için dalga boyu seçiminde çok önemlidir. Her gruba aynı dalga boyuyla çalışamayız. Yani doğru bir dalga boyunu doğru bir kişide seçersek biz uygulamada çok daha etkin sonuç alırız. Şimdi bizim grubumuzda bugünkü kişide cilt rengimiz üç ile dört arasında kalıyor. Yani çok çok esmer diye tabir edemeyiz ya da çok açık renkli değil. O yüzden biz kişiye uygun bir dalga boyu seçip uygulama yapacağız. Uygulama yapacağımız bölgeyi çizerek daha rahat, konforlu, aynı zamanda da güvenli çalışmış oluyoruz. Çizdiğimiz şekilde hangi bölgelere atış yaptığımızı daha rahat takip ederek doğru bir uygulama yapmış oluyoruz. Şimdi daha önce doktorumuzun ayarladığı dalga boyunda ve jül değerlerinde hastamıza işlemimizi yapacağız. İşlem sırasında cihazın üflediği soğuk havayla ağrı hissini daha aza indirmiş oluyoruz. Neredeyse şu anda farklı bir bölgede farklı bir dalga boyuyla çalışacağız. Bu bölgede farklı dalga boyuyla çalışmamızın sebebi kişinin cilt renginin yanında kıl tipinin de özelliğinin değişik olması. Bu bölgede bulunan tüyler daha ince olduğu için dalga boyumuzu değiştiriyoruz. Dediğim gibi önemli olan şey bireysel özelliklerdir. Ee, kişinin epilasyon süreci sağlıklı bir şekilde gidiyorsa süreç uzadığında, yani birinci, ikinci, üçüncü seanslar şeklinde devam ederken tüylerinizin azalması gerekir. Beklediğimiz şey yüzde on, yüzde yirmi oranında azalmalardır ilerledikçe. Ve bu sayede de sizin seans ücretlerinde ödediğiniz ücretin de doğru orantılı olarak azalmasını bekliyoruz. Başlıyorum. Uygulama yapılırken cihazın başlığında bulunan soğutma sistemi cihazın başlığını soğuttuğu için hissedilen ağrı çok daha az olur.
Uygulama yapılırken bölgenin çizilmesi doğru bir şekilde çalıştırmasını kolaylaştırır. Çünkü aynı bölgeye iki defa atış yapılmaması, doğru dozlar, doktor tarafından ayarlanmış dozların uygulanması kişide çok çeşitli yanıklara ya da ciddi derecede yaralanmalara yol açmayı önler. Şu anda